Evet arkadaşlar. Yine mantara geldik. Bu mantar işini biz çok seviyoruz. Benim bir arkadaşım var, Ertunç. Dedim ki şuna bir canlı yayın yapayım ararken. Buluruz bulamayız. Bak arkadaşlar işte denk geldi, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bak bak. Bakın arkadaşlar bir evlek denk getirdik gibi duruyor. Baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel bitmişler ya. Bakın arkadaşlar. Bakalım başka var mı buralarda? Oo, oo, aha bak. Bak burada da var. Şurada var. Şurada var. Ondan sonracığıma ilerli. Aha bak burada da var. İşte arkadaşlar görüyorsunuz evlek böyle oluyor. Bir buldunuz mu on on beş tane birden buluyorsunuz. Çok zevkli oluyor. Ben bunun etrafına, bu çamın etrafına biraz daha bakayım. Aha bak işte arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl sıralı sıralı gidiyor bunlar böyle. Bakın arkadaşlar bakın. Açıyorum bak şu anda. Görüyorsunuz. Bak şurada var bir tane. Ee, başka var mı? Üst tarafları arıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Karam. Ne mantar ne mantar arkadaş. Evet arkadaşlar. on dört tane saydıydım. on dört tane oldu galiba. Şimdilik videoyu burada kapatalım. Sonra yine çekimlere devam edeceğiz.